İskender.
Ha?
Arkadaş.
Ha?
Arkadaşlarını dövdürsen daha iyiydi ya. Ben böyle eziyet görmedim arkadaş.
Ha ya vallahi.
Ne zaman gelecek sıra?
Allah düşmanımın başına vermesin. Erdal, bir dahaki sefere hatırlat da sinirlendiğim zaman sana işin inşallah notere düşer diye beddua edeyim, he mi?
Ha? İskender.
Hı.
Eğer beni böyle yöntemlerle eğer vazgeçirmeye çalışıyorsan yemezler arkadaş. O ev benim bak söyleyeyim. Ay fenalık geldi. Ben böyle eziyet görmedim vallahi. Dışarıda mı beklesek ne? Nikah masasında bile böyle gerilmedim İskender.
Tutar bu.
Ha?
Bu tutar bu.
Ne tutar?
Yakında TRT1 ekranında.
Beyefendi kusura bakmayın ama herhangi bir satış işlemi gerçekleşmemiş. Bu durumda evin sahibi hala İskender Bey oluyor.
Nasıl gerçekleşmemiş? Tapuya baksana arkadaş. 30 bin lira verdim ben o eve. Bak orada imzam var. Yazıyor orada. Erdal Bakkal.
İskender Bey'in ismini silmişsiniz, kendi isminizi yazmışsınız. Olmaz ki böyle. Fotoğrafınızı İskender Bey'in fotoğrafının üzerine zımbalamışsınız ya.
Yuh.
Bari onu kaldırsaydınız. Bakın bu evrakta sahteciliğe girer. Bunun suçu büyük.
Arkadaş, bana evrakta sahtecilik falan denmedi. Bana Mecnun dedi ki 30 bin lirayı ver ev sahibi olacaksın dedi. O kadar. Sahtecilik denmedi bana arkadaş. Mecnun dedi ki... Mecnun! Mecnun! Mecnun!
Ay. Ay ne pis çınladı kulağım.
Yuh.
Bu neydi? Kulak çınlaması ne oluyordu?
Ne bileyim hayra yoralım. Öyle olsun.
Murat Kekilli ne yürüdüydü ya vaktinde?
Aa evet. Ya, intihar edenler falan olduydu hatta.
He. Reha motora bile çıktıydı hani.
Öyle mi?
Hı.
İyi.
Bitti. Konu bitti. Ne mevzu açtıysam bitti hemen ya. Konuştum bitti.
Hadi o zaman.
Vay.
Heh.
Sen mi dedin bir şey ya? Hayır çünkü biri Mecnun diye gibi geliyordu.
Ve duydum ben. Ne?
Mecnun diyor ya bayağı.
Uzaktan geliyor ama.
Efendim?
Alo? Alo! Ne alosun? Pis dolandırıcı! Vallahi gösteririm! Çaldın 30 bin liramı! Pis hırsız! Adi hırsız! Isırırım. Isırırım senin kafanı ısırırım. Vallahi ısırırım.
Abi
Sen çaldın mı o parayı?
Çaldı!
kim çaldı?
Çaldı!
Hayır. Çalmak diye bir şey yok. Çalmak diye bir şey yok. O benim babamın ak sütü gibi helal param. Kendi evimizi sattım ya. Onu şey yapıyor şu anda.
Yalancı! Yalancı bu, inanma! Yalancı! Herkes böyle kandırıyor. Hem yalanlar söylüyor hem menemen yediriyor. Yalancısın! Isırırım oğlum senin kafanı yerim ha!
Ya.
Dayıcım, dayıcım, dayıcım. Gel biz seninle bir konuşalım.
Ben çalma diye bir şey yok ya.
Dayı, sen gel.
Ya inanma buna! İnanma!
Allah.
Düzenbazın biri bu!
Dayıcım bir gel bir ya, bir gel.
Yalancı!
Ya babamın...
Ya...
Dayıcım bir gel bir ya. Tamam sen ne yapıyorsun ya? Lütfen.
Bu kim lan?
Ya ben sana anlatacağım kim olduğumu. Sen bu tarafa bak. Masada kız var abi, görmüyor musun sen? Niye saldırıyorsun benim ustama? Yakışıyor mu sana ya? Racon diye bir şey var ya. Kız gitsin, öyle ya halledin işinizi abi. Ayran vereyim mi? Bana bak sen, benimle ilgilen. Ayran vereyim mi? İç bir kendine gel. Nasıl? Yüzüne renk geldi bak.
Evet. İyi geldi ha. Vallahi rahatladım ha.
Abi! Abi! Abi!
Isırın kulaklarını!
Abi bir ısır da bir rahatlayalım.
Pis hırsız!
Bir rahatlayalım.
Pis hırsızsın sen!
Abi ne böyle...
Çok affedersin hanım kızım.
Ya çok pardon gerçekten ya. Hayır biz normalde böyle insanlar değiliz ya. Niye öyle oldu?
Değiliz.
Erdal abi o kadar tatlı bizim mahallenin bakkalı. Siz tanışmadınız değil mi? Erdal yani ben onun elinde büyüdüm ya.
Tanışmadık.
Onun bakkalından neler çalardım ya. Nasıl gidiyor Erdal abi?
Ha, çalardım. Küçükken de çalardı evet.
Hayır küçükken ya hadi sakız makız bir şey olmaz. Ne olacak canım yani?
Ben hiç bölmeyeyim. Siz aynen böyle kapışın, yiyişin, devam edin. Çünkü benim işim var. Tamam mı?
Aşk olsun menemen şey yapıyorduk ya.
Yok. Hakikaten afiyet oldu bana. Siz devam.
Ya bak o da anladı işte! Pis bir düzenbaz olduğunu anladı! O da anladı pis.
Abi neyi anladın? Abi ne yapıyorsun? Kafamı mı yiyorsun ya?
Dayı! Bırak! Ustamı bırak! Bak anahtarı kafana geçireceğim, o olacak. Bırak!
Vay. Bir jön anahtarı.
Beni bunlarla yıldıracağınızı sanıyorsanız yanılıyorsunuz arkadaş. Erdal Bakkal böyle şeylere pabuç bırakmaz. O evi elimden almaya çalışıyorsunuz. Ama ben yılmam arkadaş. Yılmayacağım da. Göreceksiniz. O ev benim olacak. Göreceksiniz siz. El mi yaman, Erdal Bakkal mı yaman?
O niye öyle oldu ya? Allah Allah. Lan Zido Allah razı olsun senden, yemin ediyorum çok sağ ol ya. Sen müdahale etmesen var ya Erdal abi beni öldürürdü. Erdal abi öldürürdü beni biliyorum ya. Keserdi böyle. Kafamı yemeye başlamıştı çünkü.
Yok abi ben olsam da öldürürdü zaten istese. Yaşlı başlı adam ben nasıl vurayım ona? Allah'tan yedi de yırttın işte. Hadi ye.
Ne yedi ya? Ha sen blöf mü yaptın?
Ben ne vuracağım abi koca adama? Elim ayağım buz kesti ya. Hadi ye. Al şuradan güzel elinle al.
Ya bunu da bir al buradan zaten ya. Ölüyorum açlıktan.